Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Ee, biz bugün kız kardeşimin düğün günü belli oldu. Hafta sonunda Duru'nun doğum gününü yaptık. Kayınvalidem bendeydi. Onunla beraber Kemeraltı'na geldik. Duru falan. Alışveriş yapacağız. Şimdi elbise falan almam lazım. Burası da e, Gökkuşağı diye bir mağaza. İzmir'de Kemeraltı'nda herkesin gelmesini tavsiye ediyorum. Çok güzel ürünler var burada. Çarşıda olan bütün ürünlerin hepsi burada. Şimdi biz alışverişe başlıyoruz arkadaşlar. İnşallah istediğim ürünleri, elbiseyi bulurum. Sonra gittiğimiz yerlerde tekrardan görüşürüz. Bu da İzmir Kemeraltı'nın meşhur sokak çalgıcıları. İşimiz yeni bitti arkadaşlar. Ee, İzmir'de Kemeraltı'nda meşhur Şükrü Bey'in yeri. De şimdi kahve içiyoruz annemle beraber. Çok yorulduk, kahveleri hak ettik. Sokak çalgıcıları da vardı da onlar şu anda gittiler. Duru da şöyle uyudu. Abiyemi aldım. E, Duru'nun da gelin, Duru'ya da gelinlik aldık. Şimdi işlerimiz bitti. Tadilatta oldukları için yarım saat falan onların tadilatını bekleyeceğiz. Saat de bayağı bir geç oldu. Duru'yla alışverişimiz de bayağı bir zor geçti. Tamam, iyi.
Orada. Altı buçuk gibi alırız. Müzik var. Çek bana da at. Sokak şarkıcı, şarkıcıları. Şükrü Bey'in yerindeyiz. Kadın nasıl oynuyor bir görsen. Çekeyim şimdi bana açacak. Hayır, siyah giymeyeceğim. Altına gri giyeceğim. Gözükmem senin nişanda aldığım grileri. Bir tane gri, bir tane de siyahım var benim. Ama gri giyeceğim daha güzel. Bin liraya aldım. Bir tane, bir tane daha daha başka almıştım. İki bin. İkinci günden herkese merhaba.
Anne.
Dün biz, efendim annem.
Anne. Acıyor.
Acıyor mu? Dün biz çarşıya gitmiştik.
Acıyor.
Düğünümüzün günü belli oldu. yirmi altı Haziran. Kına gecesi yapmayacaklar. Çünkü e, aynı salonun içinde yapıyorlar. Kınayla nişanlar şu anda yasak olduğu için düğün salonunda yapılacak. Erken başlıyor artık. Saat altı altı buçuk gibi düğün başlayacak. Akşam dokuz buçukta da bitiyor zaten. Onda yasaklar başlıyor. Ne oldu prensesim? Ay annesinin kuzusu. Biz alışveriş yaptık dün işte. Ben kendime abiye aldım. Ben kendiminkini paylaşmayacağım. Sadece rengini söylüyorum. Siyah. Ee, Duru'ya da gelinlik aldık. Akşam çok geç geldim. Saat sekiz gibi falan evdeydim. O yüzden de aldıklarımı paylaşamadım. Dedim ikinci günden devam edeyim. Çünkü çok yorgundum. Duru çok yaramazlık yaptı. Hiç durmak istemedi. Sonra bir yerde oturduk, kahve içtik. Biz kahve içtikten sonra Duru da uyudu. Bütün işlerimiz bitti. Duru uyudu. Şimdi ben aldıklarımı... Evet, nenden yattı, arabasında yattı. İyi ki de arabayı almışım. Arabayla rahat ettim. En azından arabasının içine yatırdım, oturtturdum. Diğer türlü gezmek istiyor. E, çok yine de ne kadar olsa da kalabalık da vardı çarşıda. Düğün sezonu açıldık, açıldığı için gelinlikçiler, abiyeciler full dolu.
Anne.
Efendim annem.
Düşü.
Düşmez annem. Şimdi Duru'ya aldığım gelinliği göstereyim size arkadaşlar. Şöyle tarlatanlı aldık Duru'ya da. Böyle şöyle önü. Ondan sonra arkası da böyle kocaman bir tane kurdelesi var. Kurde, neyi var Duru? Kurdelesi. Duru kurdela diyor buna. <laughs> Efendim. Onlardan bulamadım. Bunlardan aldım artık. Bunu da böyle Duru'ya aldım.
Anne.
Bunu da e, bunu da on beş liraya aldım.
Anne. Anne.
Efendim bitti mi annem?
Bitti.
Tamam. Kırmızıyı, kırmızı tişörtü çok beğenmiştim. Ben de lilayı çok seviyorum. Bir de bunun böyle lilasında vardı beden. on sekiz liraya bir de böyle lilasını aldım Duru kuşuma.
Evet.
Evet, bir dakika, bir dakika açalım annem.
Anne. Anne bırak.
Anne bırak.
Annem bırakırsak nasıl göstereceğiz ablalara kıyafetlerimizi? Şöyle bunlar da bu şekilde dörtlüydü. Bunları da böyle aldım. Şöyle bir tanesi. Bir tanesi böyle turuncu. İyi ki bunları da dört beş yaş almışım. üç dört yaşları yoktu. Bu da böyle sarı. Bu da böyle yeşil.
Şişi.
Evet. Tamam, bunları da buraya koyalım Duru kuşum.
Anne. Ha.
Ay, o kalacak annem. Onlar kalacak böyle.
Daddy.
Evet, kalacak.
Anne.
Heh, alalım bakalım bunları da.
Anne düştü.
Videomu buraya kadar keyifle izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone, de- abone değilseniz abone olup bildirimlerin gelmesi için zili açarsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın.
Anne. Anne.
Efendim annem.
Anne.
Efendim. Prensesim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Anne anne. Anne bak. Anne.
Hoşça kalın. El salla annem hadi. Hoşça kalın.